Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 88. bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dikdörtgen, OD eşittir 12 birim, C 6,20. Yukarıdaki verilere göre alan COB kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi biz burada ne yapabiliriz? Bir kere buradaki alanı bulabilmek için O noktası zaten belli. C noktasının koordinatları da belli. B'nin koordinatlarını bulmaya çalışacağız. O yüzden buradaki C noktasının koordinatları belli olduğu için C noktasından Y eksenine bir tane dik indireceğim. Noktanın koordinatlarını gösterebilmek için. Buradan dik indirdiğimde C noktasının apsisi 6 olduğu için gördüğünüz gibi burası 6 oluyor. Ordinat 20 olduğu için buranın tamamı da gördüğünüz gibi 20 olması için şuraya da h dersem ben buradaki HD uzunluğu gördüğünüz gibi 8 olmak zorunda. Daha sonra buradaki DHC üçgenine bakarsanız, yani şurada gördüğünüz dik üçgen 6, 8, 10 üçgen oluyor. O yüzden DC uzunluğu 10 olmuş oldu. Dolayısıyla AB uzunluğu da dikdörtgen olduğu için aynı olacak. Orası da yine 10 olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra bize B noktasının koordinatları gerektiği için B noktasından da bir tane dikme indireceğim. Bu dikmeyi indirdikten sonra bu dikmenin ayağına da örneğin K noktası dersek aslında burada gördüğünüz ABK dik üçgeni ile yukarıdaki dik üçgen yani HDC dik üçgeni birbiriyle eş oluyor. Harflendirme yaparsak şöyle görebiliriz. Ben buraya alfa dersem alfa 90 ise örneğin buradaki açıya beta kalmış olsun. Alfa ile beta'nın toplamı burada 90 olduğu için burası 90 ise beta 90 ise buraya gördüğünüz gibi alfa kalır. Alfa ise 90 ise gördüğünüz gibi buraya yine beta kalmış oluyor. Beta ise 90 ise yine burası alfa. Aynı şekilde alfa 90 ise burası da yine beta olmuş oluyor. Taralı dik üçgenler 90'ın karşıları yani hipotenüsler 10 olduğu için bu üçgenler açılar da aynı olduğu için eş oldu. Yani alfanın karşısı orada 8 ise alfanın karşısı burada da 8 olacak. Beta'nın karşısı yukarıda gördüğünüz gibi 6 ise aşağıda da yine 6 olmuş oluyor. Daha sonra gördüğünüz gibi buradaki alfa betalardan dolayı buradaki taralı DHC dik üçgeni ile buradaki ODA üçgeni de birbiriyle benzer olmuş oldu. Buradaki benzerlik oranına da bakarsak buradaki şöyle gösterelim. Morla gösteriyorum. Buradaki taralı dik üçgenle yukarıdaki dik üçgen birbiriyle benzer ve benzerlik oranına bakarsanız yukarıda beta'nın karşısına gördüğünüz gibi 6 varken aşağıdaki ODA üçgeninde beta'nın karşısına gördüğünüz gibi 12 var. Yani buradaki benzerlik oranı 1 bölü 2 olmuş oldu. 1 bölü 2 oranı oldu. Yukarıdaki üçgen 3, 4, 5 üçgenin katı olduğu için örneğin alfanın karşısında gördüğünüz gibi 8 olduğuna göre aşağıda da alfanın karşısı neresi oluyor? OA uzunluğu olmuş oluyor. Yani bu da 3, 4, 5 üçgenin katı geldi. Yine devam edersek yine yukarıda 90'ın karşısında 10 varsa aşağıda da 90 derecenin karşısında AD var. Dolayısıyla biz buradaki oranlardan zaten Oranlardan 1 bölü 2 oranı olduğuna göre OA'yı ve AD'yi bulabiliriz. Yani burada 1 bölü 2 oranı olduğuna göre 8'e karşılık burası 16 olmalı. 10'a karşılık burası 20 olmalı. Dediğimiz gibi buradaki mor dik üçgende 3, 4, 5 üçgeninin katı, yani 12, 16, 20 üçgeni gelmiş oluyor. Burası da gördüğünüz gibi 20 olmuş olur. Şimdi buradan sonra B noktasının koordinatları da çıkmış oldu. B noktasının koordinatları gördüğünüz gibi burası toplamda 22. Yüksekliği de 8 olduğuna göre 22,8 koordinatları elde edilmiş oluyor. Şimdi ben B noktasının koordinatlarını biliyorum. O noktasının koordinatları 0'a 0. C'nin koordinatları da 6'ya 20 olduğuna göre 3 köşesinin koordinatları bilinen üçgeni Sarrus kuralı yöntemiyle yapabiliriz. Veya şekli dikdörtgene tamamlayıp tüm alandan köşedeki alanları çıkartarak da yapabiliriz. Veya başka yollarla da yapılabilir. Şimdi önce Sarrus kuralından bir çözelim. Şimdi birinci yol diyelim şuraya. Birinci yola göre Sarrus kuralına göre yapıyorum. Sarrus kuralına göre. Sarrus kuralı neydi? Köşe koordinatlarını alt alta yazıyorduk şu şekilde. Mesela burada O noktasından başlayalım. Bize sorulan COB üçgeninin alanı diyorum. Köşe koordinatlarını yazıyorduk. 1 bölü 2 parantezinde şöyle söylüyorsunuz. Önce O noktasını yazıyorum. 0'a 0 noktası. Daha sonra örneğin B noktasını yazalım. 22,8 noktası. Daha sonra üstteki nokta C noktasını yazıyorum. O da 6'ya 20 noktası. Sarısının özelliği ilk satırı sona bir daha yazıyorduk. Yani burası yine 0'a 0 olmuş olsun. Şurayı yine determinant çizgilerini buraya çizmiş olalım. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra çapraz çarparak alanı hesaplamaya çalışacağım. Yani bununla bunu çarparsam 0. 22 ile 20'yi çarparsanız gördüğünüz gibi 440 yapıyor. 6 çarpı 0'dan 0. Sola doğru çapraz çarparsam yine 0. Bunları çarparsam 48 oluyor. 20 çarpı 0'dan 0. Daha sonra sağ taraftaki terimleri topluyorsunuz. Burası 4, gördüğünüz gibi 440 yapıyor. Soldaki terimleri toplarsam burası da 48 yapıyor. Yani sonuç olarak 1 bölü 2 çarpı diyorsunuz. Şu çizgiler mutlak değer anlamına da geliyor. Alan olduğu için pozitif olması lazım. O yüzden sağdaki terimlerden yani 440'tan soldaki terimlerin toplamını çıkartıyorsunuz. 2'ye bölüyorsunuz. Buradan ne geliyor? 440'tan 48 çıkarırsam, eğer 440'tan 48 40 çıkarsaydım 400 olacaktı. Bir 8 daha çıkarırsam 392 yapmış oluyor. Yani 1 bölü 2 çarpı 392 oldu. 392'yi de 2'ye böldüğünüzde cevap 196 birim kare gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oluyor. Şimdi diğer yolda şöyle söyleyerek göstereyim. İkinci yolda da şunu yapabilirsiniz. Bu şekli yukarıdan uzatarak bir dikdörtgene böyle tamamlarsınız. Bu tüm dikdörtgene örneğin şu noktaya da L dersem OKLH en büyük dikdörtgenin alanını bulursunuz. Yani şurası zaten toplamda 20 olduğu için burası da 20 olacak. Yani buraya 12 kalıyor. Alttaki tamamı, alttaki kenar gördüğünüz gibi 22 olduğu için üst tarafta 22 olması için yine buraya da 16 kalmış oluyor. Dikdörtgenin tüm alanını hesaplarsınız. Daha sonra köşedeki beyaz alanları çıkartabilirsiniz. Onu da şöyle yazalım mesela.
İkinci yol diyerek şuraya yapıyorum. Dikdörtgeni tekrar çizelim buraya. Temsilen şu dikdörtgenin tamamını buraya tekrar çizdim. O, K, L ve buraya da H diyelim. Şu uzunluğumuz 22 idi. Dikey uzunluğumuz toplamda 20 idi. Köşedeki beyaz dikdörtgen kısımları da, dik üçgen kısımlarını da şöyle göstereceğim. Bakın şöyleydi. Yaklaşık olarak şöyle olmuş olsun. Daha sonra şu 22 ile 22'yi de oradan silelim. Burası C noktasıydı. Burası da gördüğünüz gibi B noktasıydı. Köşedeki dik üçgenlerin alanlarını çıkaracağız. Köşedeki dik, burası toplam 22 idi. BK uzunluğu 8. Buradaki uzunluk 16. Burası 12. Burası da 6 idi. Şimdi tüm dikdörtgenin alanından köşedeki alanları çıkarmamız için köşedeki alanları tek tek hesaplayalım. Şimdi ne yapıyorum? Şu dik üçgenin alanı örneğin 6 çarpı 20'nin yarısından 60 yapıyor. Buradaki dikdörtgenin alanı 16 çarpı 12'nin yarısından 12'nin yarısı 6'dır. 6 çarpı 16'dan burası 96 gelmiş olur. Şuradaki dik üçgenin alanı da 8'i 2'ye bölersem 4, 4 çarpı 22'den gördüğünüz gibi 88 yapmış oluyor. Ben tüm alanı bulup şuradaki alanı bulmak için tüm alandan köşedeki dik üçgenlerin alanını çıkaracağım. Yani sonuç alan COB dersem yine tüm dikdörtgenin alanı 20 çarpı 22'dir. 20 çarpı 22 de 440 yapıyor. 440 eksi köşedeki dik üçgenlerin alanlarını tek tek çıkaracağız. Yani 96 eksi 88 eksi 60 yapıyorum. Çıkardığım ifadeleri kendi arasında toplayalım. Daha sonra çıkartalım. 96 ile 88'i toplarsanız orası 8 artı 6 14. 184 yapıyor. 184'te de 60'ı toplarsanız 244 yapmış oluyor. Buradan da çıkarmayı yaparsam 10'dan 4 çıktı 6. Burada kaldı 3. 13'ten 4 çıktı 9. 3'ten 2 çıktı 1. Yani cevap yine 196 birim kare gelecektir. Bu da bir yol. Üçüncü olarak da mesela şunu söyleyebilirim. Sadece söyleyerek geçelim. O da şöyle. Şimdi buradaki bize sorulan üçgenin tabanını 20 kabul ederiz. Tabanı burası olsun. Bu tabana ait olan şu yüksekliği hesaplayabiliriz. Bir kere burada AD ile BC birbirine paralel olduğu için buralar dik olacağı için zaten paralel olduğu için burası dikse burası da dik oluyor. Şuradaki yüksekliği Öklit yardımıyla şu yüksekliği Öklit'ten hesaplarsınız. Buradaki uzunluk da zaten biliyoruz. Dikdörtgenin kısa kenarı 10'dur. Toplamdaki bu yüksekliği de hesaplayıp taban çarpı yükseklik bölü 2 yardımıyla da yine üçüncü olarak bu şekilde de hesaplanabilir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.